Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii on bir ilimizi vuran depremin merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık'tı. İlk depremin merkez üssü tabii Kahramanmaraş'ta bu üzücü acı olayda ağır hasar alan illerimizden bir tanesi. Kahramanmaraş sektörümüz açısından da çok önemli üretim üssümüzdü. Tabii bu deprem e, sektörümüzü de çok olumsuz etkiledi. Özellikle Altınşehir çok önemliydi. Kuyumculuk üretimi açısından çok önemli bir tesisti. Ama tabii depremden Altınşehir'de etkilendi. Peki Kahramanmaraş'taki son durum ne? Sektörümüz açısından son durum ne? İşte bunları konuşacağız. Kahramanmaraş Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Öz yayınımızda. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii öncelikle başsağlığı diliyoruz başkanım. Hayatını kaybedenler oldu sizin yakınlarınızdan da. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz.
Allah razı olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Hepimize geçmiş olsun. Bir e, altı Şubat'ta bir deprem değil, sanki bir küçük kıyameti yaşadık biz burada.
Çok
E, tabii il olarak gerçekten özellikle Hatay, e, Kahramanmaraş ve e, Adıyaman illerimiz buradan çok etkilendi. E, Kahramanmaraş'ta gerçekten bu aralar yaşamak çok kolay değil. Bir yandan e, hasarlı binalar yıkılıyor, bir yandan harfiyatlar kalkıyor. Yani bir e, kara bulut Kahramanmaraş'ın üzerinde, belki bu on, on, on bir ilimizin üzerinde bir kara bulut dolaşıyor. Her gün artçılar devam ediyor. Depremsiz günümüz yok gibi. E, bu da bizim moralimizi bozuyor ama yapacak bir şey yok. Yıkılmadık çünkü artık hayatta devam ediyor. İşimize sarılacağız artık Mustafa Bey. Başka çaremiz kalmadı.
Evet başkanım, tabii yaraların sarılması için de e, hem sizler e, mücadele ediyorsunuz. Devletimiz bir yandan, e, milletimiz bir yandan destek olmaya çalışıyor. Tabii Kahramanmaraş'ın da yaralarının sarılması e, çok önemli. Özellikle söylediğimiz gibi başkanım, Kahramanmaraş'ın sektörümüz için çok büyük bir önemi var. E, çünkü İstanbul'dan sonraki üretim üssü ve tabii sizin de çok önem verdiğiniz ve e, sektörümüze de büyük değerler katan Altınşehir e, tabii ki depremden etkilendi. Ne derecede etkilendi başkanım, onu sormak isterim size.
Evet Mustafa Bey, ben çünkü oda başkanı olmaya ilk e, adaylık sürecine çıktığımda hayalimde bir kuyumcu kent yapmak vardı. Ve iki bin beş yılında oda başkanlığına aday oldum. Hep hayalim bir kuyumcu kent yapmakla geçti. İşte iki bin yirmi yirmi birde, iki bin yirmide bitirdiğimiz bu Altınşehir'i hayalimizi gerçekleştirmiştik. Tadını çıkaramadan işte Maraş bu büyük felaket oldu, büyük deprem oldu.
E, çok şükür Altınşehir'in içinde kimseye e, bir zarar gelmedi. Malına zarar gelmedi. Hayatına zarar gelmedi. Doğrudur, Altınşehir'de aynı Kahramanmaraş'taki diğer binalar gibi birçoğu gibi hasar aldı. Yani çünkü bu e, deprem bir olağanüstü bir depremdi. Beklenmedik bir depremdi. yedi nokta yedi şiddetinde bir deprem yaşandı. Akabinde dokuz saat sonra yedi nokta altı şiddetinde tekrar bir deprem yaşandı. Akabinde Hatay'da altı nokta dört. Yani bu büyük depremlerin hepsini burada yaşadık. Yani hayatta olduğumuz için şanslıyız diye düşünüyorum ama hayatta gene demin de dedim devam ediyor. Biz e, şu anda e, Altınşehir'i ayağa kaldırmak için çalışmalarımız sürüyor. Şu anda bir heyet burada hala bir çalışma yapıyor. Yani e, nasıl bir güçlendirme uygulanacak? Sismik izolatör mü kullanacağız? E, farklı e, teknikler mi? Bununla ilgili birçok firmayla görüşüyoruz. Şu anda projelendirme aşamasındayız. Bu projelendirme aşaması bittiğinde imalat çok daha kolay olacağını düşünüyorum. Çünkü bir şeyin ilk başı onu tasarlamak, ne yapacağını bilmek daha zordu. Biz e, belli bir e, süreç bu e, projelendirme aşaması biter bitmez hızlıca da imalata geçeceğiz ve burayı daha güçlü, daha dayanıklı hale getireceğimizi düşünüyorum. Firmalarımızın yaklaşık yüzde e, buradan ayrılanların yüzde sekizi, yüzde onu şu anda çalışmaya başladılar. Farklı ortamlarda, farklı yerlerde e, bir şekilde e, iş yerlerini kurdular. Oralarda çalışanlar var. Bir kısım e, küçük sanayi sitesi diye tabir ettiğimiz yerde iş yeri bulup orayı hazırlayanlar var. Bir şekilde orada üretime devam, geçici de olsa üretime devam etmek için çalışan firmalarımız var. Biz e, Kahramanmaraş'ta Arasa Otoparkı dediğimiz bir katlı otopark vardı. Oranın bir katının tahsisini Büyükşehir Belediye'mizden aldık. Oraya altmış iki tane iş yeri, şu anda onun e, planları, projeleri bitti. Hemen dükkanların imalatına geçip altmış iki firmamızı oraya yerleştireceğiz. Ee, Kahramanmaraş Altınşehir'in e, o, e, misafir otoparkı var. Siz de görmüşsünüzdür geldiğinizde. E, misafir otoparkında bir hasar yok. Yani herhangi bir şey yok. En küçük. Oraya bir otuz tane iş yeri planlıyoruz. Şu anda onların da imalatına başlayacağız hemen. Yani bayramdan sonra zannederim ki firmalarımızın yüzde kırkına yakınını bir şekilde bir yerlerde çalışır hale getireceğiz. Ee, bu da artık yani biraz e, normalleşeceğimizin sinyallerini verir diye düşünüyorum. Mustafa Bey, bir de en çok tabii anlamadığımız şeyler şu, gerçekten Kahramanmaraş ciddi bir şekilde arz talep dengesini karşıladığının farkına vardık. Yani müthiş şekilde bir sipariş patlaması, böyle sanki ya işte Türkiye'nin on bir ilinde deprem olmuş, büyük yıkım olmuş. Deprem olan bölgelerde bile ciddi bir altın talebi var. Yani ben takı talebi var. Bunu da anlayamadım. Anlayamış, anlamış da değilim. Hala bir yorum da getiremiyorum. Bir karşılık bulamıyorum bununla ilgili. Ee, böyle olunca firmalarımızı biraz tabii ateşlediler. Yani bir an önce hızlıca üretime geçmek için. Ee, belki de bu böyle daha iyi oldu. En azından e, firmalar e, şimdilik e, pek olumlu yerler olmasa dahi üretimlerine gene Kahramanmaraş'ta e, üretime devam edecekler.
Hı hı. Başkanım tabii siz de vurguladınız, Kahramanmaraş ürün tedariği açısından çok önemli bir ildi. Tabii Kahramanmaraş'ta şu an itibariyle üretim e, durunca bir süre e, herhalde çevre illerde de çok büyük bir e, sıkıntı oldu. Ürün tedariğinde sıkıntı yaşadılar galiba. Bu da fiyatlara da herhalde biraz yansıdı. Yani Kahramanmaraş'ın sektörümüz için ne kadar önemli olduğu da bir kez daha gözler önüne serilmiş oldu galiba.
Evet, ben de tabii duyuyoruz arkadaşlardan, işçilik fiyatlarında yüzde otuz artış falan olmuş. Ya bu da işte Türkiye'nin e, bu hususlarda böyle bir standardı maalesef yok. Yani bir e, Kahramanmaraş'ın fiyat hususunda özellikle bir denge, balans e, görevi gördüğünü e, hep birlikte gördük. Yani bunu dışarıdaki firmalardan ya ne zaman işe başlıyorsunuz, ya biz e, ürünlerde işte işçiliklere şöyle zam yaptılar, böyle zam yaptılar. Yani tabii ki e, bu bir arz talep meselesi. Bir şeye çok fazla talep olursa mutlaka onun fiyatında belli bir artış olabilir. Ama bunu e, çok e, abartmamak da lazım. E, yarın işte e, belli bir dönem şimdi firmalarımız çalışmaya başladılar. E, Ramazan ayı içerisindeyiz. Genelde Ramazan ayında bizler biraz firmalar e, şeylerini yaparlardı. İşçilerine Ramazan tatili verirler. Çalışanlar bakıyorum sahura kadar çalışıyorlar. Yani çalışmayan firmaların aradaki açığı ciddi şekilde Kapatmaya çalışıyorlar. Zaten sezon olarak öyle bir sezondaydık ama işte bu depremde ne olduysa e, işte e, yaklaşık altı yüz tane firma çalışamayınca e, sanki ortada büyük bir iş potansiyeli var gibi bir algı oluşturmaya başladı. E, Türkiye bir bütün. Bunun içinde Kahramanmaraş'ı, Adana'sı, İstanbul'u, e, Trabzon'u diye bir şey yok. Yani bir yerde üretimin bir ayağı kesildiği zaman bu e, tüm Türkiye'yi etkiliyor. Maalesef bu böyle. Önemli olan e, birbirimize yardımcı olmak. Bundan sonra benim özellikle e, tüm Türkiye'deki e, esnaflarımızdan talebim, yani e, Kahramanmaraş esnafı, Antep esnafı, Adana esnafı, Adıyaman esnafı büyük hasar aldı. Malatya esnafı. Yani e, artık e, birbirimize daha sıcak, daha sevecen, art niyetsiz sevmemiz, art niyetsiz bir e, alışveriş yapmamız, samimi alışveriş yapmamız, birbirimizi üzmememiz gerektiğini düşünüyorum. Biz iyi niyetle biz siparişlere yetişmek için firmalarımız burada belki çalışanlarının kalacakları bir evleri yok, bir konteyner yok. Birçoğu çadırlarda, yağmurun altında, gölün içinde, çamurun içinde yatıyorlar. Yani bunlar çalışıp bu alın terlerini döktükleri ürünlerini de artık e, Türkiye pazarında gittiğinde e, ben e, tüm illerimizin daha onlara sıcak kalplerini açması, gönüllerini açmasını diliyorum. Yani artık birbirimize daha sıkı sarılmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle başkanım, çok önemli. Ee, söylediğiniz gibi orada e, Kahramanmaraş'ta yaşayan vatandaşlarımız olsun, sektördeki çalışanlarımız olsun, sizler olsun çok zor şartlarda şu an itibariyle barınma problemi de bir yandan hallolmaya çalışılıyor. Konteyner kentler ama çadırlarda da kalanlar var. Ee, başkanım özellikle tabii e, siz de söylediniz şimdi kalifiye eleman çok önemli bizim sektörümüz açısından. Maraş da bu konuda e, tabii çok büyük bir potansiyele sahipti. Sektörümüzde çalışan binlerce insan vardı. Bu deprem sonrasında e, yine Kahramanmaraş'talar mı acaba çalışanlar yoksa diğer illere gittiler mi? Siz gitmemesi yönünde bir çabanız olduğunu ben biliyorum. Özellikle kalifiye elemanları Maraş'ta tutmak için.
Evet Mustafa Bey. Ya biz firmalarımızla görüştük. Dedik ki e, firmalarımızın e, gerekli haftalıklarını, maaşlarını verelim. Tek e, bunları dağıtmayalım. Çünkü dağıttığımız zaman toplaması gerçekten zor olacak.
E, nitekim de şimdi e, firmalarımız gerçekten de bunu yaptı. Şimdi en büyük sıkıntımız e, e, insanların konaklayacağı yerler. Yani demin dedim ya, insanların evleri kalacak bir yeri olmadan da bir işinin olmasının bir anlamı yok. Hızlıca işte konteyner kentler kuruluyor devamlı. E, bunu daha da gece gündüz e, devletimiz, hükümetimiz çok yoğun bir şekilde çalışıyor. E, bu konaklama e, ve e, konut işi çözülürse biz zaten kendi çalışanlarımızla ilgili hiçbir tereddütümüz yok. Bir yere gitmelerine de müsaade etmeyeceğiz. Çalışacaklar. Zaten şimdi açılan atölyelerimiz e, bir şekilde e, diğer e, açılmayan, çalışmayan atölyelerin e, çalışanları da onlara yardıma gidiyor. E, bir şekilde bir aradaki e, şeyi, bu e, dengeyi de sağlıyorlar, sağ olsunlar. E, Maraş böyle bu hususta çok bir kendi içinde milliyetçilik ruhu vardır. Böyle bir e, birbirlerine yardımlaşma, birbiriyle e, hem e, maddi hem manevi anlamda birbirlerine çok destek oluyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Ben e, mutlaka buradan ayrılanlar olmuştur. Yani e, ama bu çok bizi etkileyecek şekilde değil. Ben ilk günden beri de diyorum. Ya burada bu sektörü dağıtırsak toplaması zor olur. E, e, bence farklı farklı illere gitse de ne oralara bir faydası olur. E, bir şekilde heba olur giderler diye düşünüyorum. Burada bir altyapı var, donanım var. Bunu her şehir bunu karşılayamaz. Yani bir atölye vermekle orada bir atölyenin çalışması, randımanlı çalışması anlamına gelmez. Bunun altyapısı olacak. Yani malzemecisi, ayar evisi, işte hasçısı, değişimcisi, rafinerisi. Yani bunlar olmadan bu işler olmaz. Yani Kahramanmaraş'ta bu iş oturdu da elli yılda oturdu. Yani Altınşehir'le birlikte de zirveye çıktı. Yani e, İstanbul'dan malzemeciler geldi buraya. İşte kalem tıraşlar geldi, cilacılar geldi, yaldızcı geldi. Yani sistem daha bir seri üretime geçti. Ve Altınşehir'le birlikte biz aslında bir sektör olduğumuzu hatırladık. Daha önce küçük küçük imalatlar, atölyelerdik. Artık elli altmış kişinin, yüz kişinin çalıştığı firmalarımız var. Onun için e, buranın dağılması bence hem Kahramanmaraş ekonomisine büyük zarar verirdi, hem de bence kuyumculuk sektörüne de e, ciddi bir e, e, kan kaybı yaşatırdı. Yani Türkiye genelinde diyorum.
Hı hı. Başkanım son olarak şeyi de sorayım. Ee, özellikle tabii e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı da e, herhalde bakanımız da geldi. Sizinle birlikte tesisi gezdi. E, herhalde e, özellikle uzun vadeli faizsiz e, kredi desteği sağlanacak galiba esnaflarımıza. E, bu tür des- e, destekler var mı? Esnaflarımız nelerden yararlanabiliyorlar?
Şimdi e, Mustafa Bey, e, şöyle söyleyeyim. Biz tabii şu anda e, biz buradaki e, hasarları giderme imkanımız var. Giderebiliriz. Ama zaten bir deprem yemişiz. Bir hasar almışız. En azından bunun giderlerini firmalarımız çalışmıyorken bir de firmalardan para alarak buraya bir yatırım, elindeki sermayelerini azaltmak istemedik. Sanayi ve Teknoloji Bakanı'yla görüştük. Buraya da geldi. Ee, uzun vadeli, aynı burayı yaptığımız sistemle ilgili uzun vadeli bir kredi talebinde bulunduk ve buna da sıcak baktı. E, faizsiz olabilir. Aynı buradaki gibi yıllık yüzde bir faizli olabilir. E, onun için gerekli e, bizim bura yatırım programından çıkartılmıştı Altınşehir. Tekrar yatırım programına alınması için talimat verdi. Tabii bu devlette bazı işler, prosedürler biraz zaman alıyor. Belki bizden esnaflarımız geç kalıyoruz, bilmem ne gibi şeyleri, talepleri oluyor ama burada harcanacak para, burada yapılacak yatırım büyük. Biz de istiyoruz ki esnafımız buralara bir depremi yemiş, bir de buraya para harcamasın, buraya masraf etmesin. Biz bunu devletle çözelim. Çok önemli değil. Bir ay, iki ay geç olsun ama en azından firmalarımız da buraya, kafaları buraya para vermekle veya buraya para harcamakla geçirmesinler. Şu anda da onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ee, büyük ihtimalle şey bittiğinde bu güçlendirme projesi şu anda çalışılıyor. Güçlendirme projemiz bittiğinde e, ihalesi için, yani masrafımız belli olacak, ne kadar bir, e, bir e, maliyet olacak. Üretici firmadan bunları görüşeceğiz ve bakanlıktan bununla ilgili imalata başlamak için e, aynı yapıldığında hak ediş usulü e, buranın e, güçlendirme projesini hızlıca yapmak istiyoruz. Aslında burada çok uzun vadeli bir şey yok ama işte demin dediğim gibi insanların çok e, mali olarak şu dar günde, zor günde olduğu şu günlerde insanların cebine dokunmak istemiyoruz. Onlara dokunmadan burayı bir birkaç ay geç olsun önemli değil ama e, layıkıyla yapalım, çıkalım inşallah diyoruz. Yoksa burada şimdi başlasak hemen kendi cebimizden yapalım desek yedi sekiz ay sonra burada çalışmaya başlarız. Yani o kadar e, abartılacak burada da çok büyük bir şey yok ama tabii biliyorsunuz bizim e, kuyumcuların yük ağırlıkları binada çok fazla. Her dükkanın içinde en az üç tane kasa var. E, makine, ekipman. E, zaten binamıza hasar veren büyük ağırlıklar da kasalardan dolayı oldu. E, kasaların bir kısmı dik kasalar depremde ne kadar büyük bir e, sarsıntı olmuş ki devrilmiş. Yani yere yatmış kasa, iki tonluk kasa nasıl devrilir? Bir insan gücüyle devirmen mümkün mü? Yani e, bunların verdiği şiddetle biraz işte binadaki yükün şiddeti birleşince maalesef e, karşımıza böyle bir e, şey e, çıktı, bir hasar durumu çıktı.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun. Ee, tabii özellikle çok büyük bir acı, yaralar sarılmaya çalışılıyor. Bir yandan sizin de gayretleriniz var. Diğer kuyumcu esnaflarımızın gayretleri var. Bir an önce yaraların sarılmasını diliyoruz biz de. Çok geçmiş olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Benim sorularım bunlardı. Var mıdır eklemek istediğiniz?
Şunu e, istiyorum, yani şu anda da konteynerden bağlanıyorum. İşlerimizi artık konteynerden yapıyoruz. E, şöyle söyleyeyim, Allah böyle bir felaketi ülkemize göstermesin. Zor bir olay. E, benim ricam e, bu zor günlerimizde dayanışma içinde olalım, birbirimize yardımcı olalım. En azından kendi esnaflarımız birbirimize daha sıcak, daha candan, daha samimi yaklaşırlarsa biz bu e, acıları çabuk unuturuz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Hem size tüm Kahramanmaraş'ımıza geçmiş olsun diliyoruz. Hayatını kaybeden vatandaşlarımız için bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz size de verdiğiniz bilgiler için. Söylediğimiz gibi Kahramanmaraş çok büyük bir felaketle sarsıldı. Sektörümüz de yara aldı. Tabii bununla birlikte yaralar bir yandan sarılmaya çalışılıyor. Altınşehir'deki son durumu konuştuk. Sektörümüzün Kahramanmaraş'taki son durumunu konuştuk. Kahramanmaraş Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Öz aktardı bize son bilgileri. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.